Şimdi Fransa ordusunda lejyoner olarak görev yapan bir Türk, Sedat Cantürk konuğumuz. Samsun doğumlu Sedat Cantürk, bin dokuz yüz seksenlerin başında Samsun'dan ayrılıp İstanbul'a yerleşti. Eğitimini İstanbul'da tamamlayan Cantürk, bin dokuz yüz doksan bir yılında geldiği Fransa'da asker olmaya karar verdi ve lejyonerliğe başvurdu. Gelin Sedat Cantürk'ün ilginç hayat hikayesini dinleyelim.
Marsilya şehrinin Martigues ilçesindeyiz. Ve yanımda da e, yine başarılı bir Türk vatandaşımız var. Sedat Cantürk. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de programımıza hoş geldiniz. Dilerseniz e, ben program röportaj öncesi sizinle bir sohbet ettik. Ben hani böyle bir özgeçmişinizi biliyorum sizin. Bunu Eurostar T V Bonjour programı izleyenlerle de paylaşmak istiyoruz. Öncesinde Türkiye'den Fransa'ya geliş hikayesini, hikayenizi, sonrasında da e, lejyonerlikle ilgili sizden bilgiler almak istiyorum. Olur mu?
Tabii, tabii ki efendim, memnuniyetle, memnuniyetle.
Dilerseniz e, Marsilya'dan Türkiye'ye bir gidelim. Samsun'du değil mi?
Evet,
Yanılmıyorsam. Samsun'a bir gidelim. Doğduğunuz yere.
evet gidelim.
E, ülkemize, şehrimize bir gidelim. Ondan sonra lejyonerliğe geçeceğiz.
Teşekkür ederim. E, efendim ben e, e, Samsun doğumluyum. E, e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksenlerde, seksen iki dönemlerinde e, Samsun'u tamamen e, terk edip İstanbul'da büyüdüm. İstanbul Bayrampaşa şehrinde. E, e, kolej ve liseyi orada okuduktan sonra ya, e, belli bir dönem sonra e, kendimizi bu ülkeye attık.
Fransa'ya geldik.
Evet.
E, direkt Marsilya'ya mı geldiniz?
No, no, hayır, ben direkt e, Nice'e geldim. Fransa'nın e, Nice, evet, e, Nice ilçesi ki Fransa'nın en güzel yeri, e, bu, tanınmış bir yer yani.
Nice'teydiniz.
Evet. O ülkeyi öyle görünce işte e, hava güzel, güneşli insanlar. Dedik kalalım biz bu ülkede.
Türkiye iklimine, özellikle Akdeniz bölgesinin iklimine yakın sıcak bir yer, havası ve denizi de var.
Tabii. Evet.
Ee, Nice'i seçti, seçtiniz.
Evet. Nice.
Gel, geldiğinizde ne yaptınız? Burada size kimse yardımcı oldu mu? Yoksa ailenizle beraber mi geldiniz siz?
Hayır, ben bu ülkeye geldiğimde e, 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 tanıdığımız herhangi bir yani kimse yok, aile yok. Biz bu ülkeye yalnız geldik efendim. Yalnız geldik, e, e, bir turist mahiyetine diyelim, yani turist olarak yani e, öyle oldu yani.
Gezi amaçlı geliyorsunuz.
E, tabii gez, gezi amaçlı bu ülkeye geldik. E, e, sonrası işte e, ülke güzel, insanlar güzel, e, hoşça sohbet ediliyor falan derken dedik biz e, e, niçin e, e, niçin asker olmayalım yani e, askeriyi deneyelim dedik.
Sonrası efendim?
Öyle oldu yani.
Bu ülkede asker olarak hizmet edebileceğinize karar veriyorsunuz. Lejyonerliğe başvuruyorsunuz.
Evet, e, tabii bu ülkede asker olabileceğimi e, zaten e, askeri e, ruhlu bir e, yapım olduğundan dolayı ki disiplin, e, rigueur et puis e, biraz da sportif, e, öyle söyleyelim.
Disiplin.
E, dedik ki niçin şansımızı denemeyelim? Çünkü Fransızların e, e, özel yetiştirilmiş e, paralı bir ordusu olduğunu bütün dünyaca herkes biliyor yani. Biz de dedik biz şansımızı deneyelim, bakalım ne oluyor. Niçin olmasın? Böyle oldu yani.
Sene kaç efendim?
Sene bin dokuz yüz doksan bir, beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir.
beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir'de müracaat ediyorsunuz.
Evet, beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir'de müracaat ediyoruz Lejyon'a.
Ami, entends-tu le vol noir des corbeaux sur nos plaines? Ami, entends-tu les cris sourds du pays qu'on enchaîne? Oh, et partisans, ouvriers et paysans, c'est l'alarme.
Sedat Bey, dilerseniz lejyon ne demek? Ee, önce bunu bir izleyicilerimize açıklayalım.
Tabii ki memnuniyetle efendim. E, Lejyon demek yani le, Lejyon askeri Fransız, e, Fransa ordusunun le, le, seçkin askerlerinden yetiştirilmiş, Fransa bayrağını koruyan, Fransa ülkesine hizmet eden, yani yegane Fransız hükümeti tarafından kabul edilmiş, bin sekiz yüz otuz bir yılından beri kurulmuş olan, e, resmi olarak kabul edilmiş olan bir askeriyedir.
Yani yaklaşık iki yüz yıllık bir geçmişi var.
Fransa. Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Aşağı yukarı iki yüz yıllık bir geçmişi var.
Aşağı yukarı evet, iki yüz yıllık bir geçmişi var. O tarihten bu tarihe kadar sayılı ve seçkin bir askeri kuruluştur yani.
Hı hı.
Lejyoner olmak için yüz seksen dört ülkeden gelen insanlar var.
Hı hı.
Ve bu insanların çoğu tek bir amaçla lejyona geliyorlar. Ve e, le, tabii ki insanlar e, sizin de bildiğiniz gibi dünyanın her yerinde kri-, ekonomik krizler yaşanıyor, zorluklar yaşanılıyor. Yani le, le, e, doğru dürüst e, değişik ailelerden gelen insanlar, tabii ki okulunu okuyamayan, e, e, iyi bir e, duruma gelemeyen insanlar var.
Hı hı.
Ve lejyonun asıl amacı bu tür gelen bütün gençlere, dünyanın neresinde olursa olsun yeni bir şans tanımak amacıyla, ikinci bir şans umuduyla gelen insanlar var. Ve bu insanları genel e, e, çizelgeye koyduğumuzda diyebiliriz ki yüz seksen dört ülkeden gelen insanlar lejyona gelip e, e, bir gün e, iyi bir yere gelebilmek için ve bu amaçla lejyona geliyorlar yani.
Hı hı.
E, e, herkes şansını deneyebilir lejyona girmek için. Herkes e, gelip e, e, müracaat edebilir. Fakat bu demek değildir ki lejyon herkesi alacaktır, herkes lejyona gelecektir değil. Tabii ki belli bir derecede e, e, gelen bütün müracaatçıların e, şartsız kayıtsız aranılan tek şart e, azıcık da kapasitesi olmalı. Ki e, Lejyon zaten e, e, dünyaca tanınmış bir, bir askeri kuruluş ve gelen insanların çoğu da e, e, ne amaçla geldiklerini, herkesin değişik bir amaçla Lejyon'a geldiği e, kesinlikle bilinmektedir yani.
Hı hı. Ne kadar e, lejyoner var efendim dünya genelinde?
Evet, bu yüz, az önce dediğimiz gibi yüz seksen dört ülkeden e, oluşan gelen bütün müracaatçıların çoğu bugün e, belli bir genelge yaptığımızda biz şu an yani Fransız askerlerin e, de dahil olduğumuz sürece e, yedi bini geçmiyoruz yani. Yani sayılı bir askeriz, parmakla gösterilecek kadar sayılı bir küçük bir toplumuz yani. Ki e, bunun amacı da yani tamamen e, profesyonel ve e, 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 belli bir aşamadan geçmiş, belli bir zorluklardan geçmiş, tamamen e, profesyonel olarak kariyeri tamamen e, stabilite olmuş e, insanlardan e, yetişen bir ordu Lejyon.
Ne kadar Türk vatandaşı var efendim?
Lejyoner de şöyle söyleyeyim, benim bildiğim kadarıyla, çünkü Lejyoner alayı vast yani büyük Fransa'nın her yerinde ve deniz aşırı ülkelerde lejyoner alayları mevcuttur. <laughs> on on beş diyebilirim yani.
Peki efendim buradan şimdi biz izleyen Türk vatandaşlarımız, Türk gençlerimiz, bay ya da bayan, e, lejyoner olmaları için ne yapmaları gerekiyor? Yani size başvurmaları için.
Şimdi ilk ilk etapta lejyoner olmak için Fransa'nın değişik şehirlerinde ve Marsilya'da olmak üzere değişik müracaatçı büroları vardır. E, e, bu bürolara e, müracaat etmek yeterlidir yani. O bürolara müracaat edildikten sonra oradaki müracaatçı görevliler e, e, bu, bu işlerle ilgilendikleri için e, ellerinden gelen her türlü işlemle yapmakla yükümlüdürler.
Yükümlüdürler. Peki sizin efendim ne kadar süre oldu e, orduda? Lejyoner olarak?
E, işte beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir dersek yirmi bir yılı geçiyor şu an. yirmi bir yılı.
yirmi bir yıllık bir hizmet var burada, servis var.
Yani yirmi bir yıllık bir hizmetimiz var. Evet, evet, lejyoner hayatımız var.
Yine sizin burada dostlarınız, arkadaşlarınız da var yine Marsilya'da yaşayan. Recep Akın Bey var değil mi? O da sniper'cıydı galiba.
E, tabii ki bu eski lejyonerlerden biraz da söz etmiş ol, olacak olursak, eski lejyonerlerden Recep Akın Bey ki eski lejyonerdir kendisi ve lejyonerin gelmiş geçmiş en büyük sniperlarından bir tanesidir kendisi.
Sedat Bey, programımıza konuk olduğunuz için ben size çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdığınız için. Efendim buradan e, Eurostar T V Bonjour programı izleyenlerine mesajlarınız var mı?
Ben size çok teşekkür ediyorum. Bana bu olanağı, bu şansı verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'deki aileme de selamlar diliyorum buradan.